Sabahın erken saatlerinde İstanbul Havalimanı'nın devasa salonlarını bir koşuşturma sarmıştı. Yabancı yolcular, bavullar, pasaport kontrol noktaları ve arka planda yayılan uçuş anonslarının arasında bir kadın sıraya yaklaşıyordu. Elinde siyah bir çanta, yüzünde yorgun ama dikkatli bir ifade, gözlerinde kararlılık gizliydi. Diana Menes, sekiz aylık hamileydi ve yüzüne taktığı büyük güneş gözlüğü ile etrafa belli etmemeye çalışıyordu. Kıyafetleri sade ama zarifti. Hemen fark edilmeyen ama dikkatli bir göz tarafından fark edilecek detaylarla doluydu. Elinin sıkı sıkıya tuttuğu çantası, hafifçe titreyen parmakları, dudaklarının arasında çaresizce sıkıştırdığı dua. Güvenlik sırasında ilerlerken terminalin bir köşesinden bir polis köpeği ve sahibi beliriverdi. Belçika Malinois cinsi olan Max, uzun yıllar boyunca eğitilmiş bir koku uzmanıydı. Genellikle sakin olan köpek, Diana'nın yanından geçerken aniden durdu. Kulakları dikildi, burnu havayı kokladı ve birdenbire çılgına dönermiş gibi havlamaya başladı. Yolcular şaşkınlıkla bakarken güvenlik memuru Carlos hemen duruma müdahale etti. Max'i dizginlemeye çalışsa da köpek her zamankinden farklı davranıyordu. Hedefinin ne olduğu belliydi. Diana. "Hanımefendi, lütfen bir dakika bekler misiniz?" dedi Carlos, kibar ama otoriter bir tonla. Diana'nın kalbi deli gibi çarpıyordu. "Benim uçağım kalkmak üzere. Lütfen." Carlos, Max'in davranışından şüphelenmişti. "Sadece çantanızı kontrol edeceğiz. Rutindir. Lütfen bizimle gelir misiniz?" Diana bir an duraksadı. Titreyen elleriyle çantasını sıkıca kavradı. Kaçamazdı. Güzel planı, günlerdir kurduğu hayali bir anda dağılmak üzereydi. Ama büyük resmi unutmamalıydı. Bu kaçış değil, başlangıcın adıydı. "Elbette," dedi sessizce ve memurların eşliğinde kontrol odasına doğru yürüdü. İstanbul Havalimanı'nın alt katındaki sorgu odasında sessizlik sadece havalandırmanın boğuk uğultusuyla bölünüyordu. Kapalı devre kameralar odadaki her hareketi kaydediyor. Kalın dosyalarla dolu masanın üzerinde gerilim adeta elle tutulur hale gelmişti. Diana Mendes elleri dizlerinde kenetlenmiş, dimdik oturuyordu. Hamileliğin son ayına yaklaşmasına rağmen duruşunda bir zaaf yoktu.
Gözlüğünü çıkardığında yüzündeki morluklar onun sadece kaçak olmadığını, aynı zamanda bir kurban olduğunu da açıkça gösteriyordu. Komiser Yasemin Öztürk dosyaları dikkatle inceliyordu. Kadının çantasından çıkan sahte pasaportlar, izinsiz ilaçlar ve yüklü miktarda nakit para ilk bakışta kaçakçılık şüphesini doğrular nitelikteydi. Ancak Diana'nın bakışında başka bir şey vardı. Yalvarmayan ama anlatmak isteyen bir bakış. "Gerçek adım Diana Mendes," dedi kadın sakin bir sesle. "Pasaportlar, ilaçlar, evet hepsi benim. Ama hepsi hayatta kalmak içindi." Yasemin kaşlarını çattı. "Hayatta kalmak için bu kadar tehlikeli yola başvurmanızın sebebi nedir? Kimden ya da neden kaçıyorsunuz?" Diana'nın bakışları yere kaydı. Elini yavaşça karnına koydu. "Bebeğimi koruyorum," dedi. "Benden değil, babasından." Kapı yavaşça açıldı. İçeri giren dedektif Mehmet Arslan, elinde başka bir klasörle odaya girdi. "Komiserim," dedi fısıltıyla Yasemin'e eğilerek. "Kadının kocası, Türkiye'nin yeni güvenlik danışmanlarından biri, Eduardo Valente. Uluslararası ilişkilerde sıkça adı geçen biri." Yasemin'in gözleri kısıldı. "Ve Diana Mendes, onun karısı?" "Evet, ama daha da önemlisi," Mehmet elindeki dosyayı açtı. "Kadın hakkında daha önce Brezilya'da şiddet başvurusu olmuş. Ancak dosya kapatılmış. Bir el devreye girmiş belli ki." Diana başını kaldırdı. "O el hala beni izliyor," dedi. "Ben buraya sadece kaçmak için değil, her şeyi anlatmak için geldim. Bu sadece benim hikayem değil. Eduardo benim gibi onlarca kadına bunu yaptı. Denek gibi kullandı bizi. Bizi deney farelerine çevirdi." Yasemin dona kaldı. "İddialarınız ciddi. Kanıtınız var mı?" "Çantamda hala bulamadığınız bir bölüm daha var," dedi Diana. "Orada bir U S B var. İçinde onun özel laboratuvarında yapılan deneylere dair videolar, isim listeleri, doktor isimleri, ölen kadınların bilgileri." Yasemin ayağa kalktı. "Bu söyledikleriniz doğruysa Eduardo Valente sadece bir koca değil, bir canavar." Diana'nın yüzü soldu. Gözleri karardı. "Beni burada öldürmeyecek. Ama eğer onu durdurmazsanız bu ülkenin kadınları sırayla ölecek." Havaalanındaki sorgu odasında zaman neredeyse durmuş gibiydi. Duvardaki saat tik tak ederken içerideki atmosfer fırtına öncesi sessizliği andırıyordu.
Diana'nın gözleri hala kararlıydı ama artık içinde bir savaş vardı. Geçmişiyle, bedeniyle ve en önemlisi geride bırakmak zorunda kaldığı hayatla. Karşısında oturan komiser Zehra, Diana'nın gözlerinin içine bakarken bir şeylerin yerli yerine oturmadığını hissediyordu. Onun yıllarca kadın ve çocuk istismarları üzerine çalışmış bir dedektifin sezgileri boşuna gelişmemişti. Diana'nın davranışları bir suçludan çok bir kurbanınkine benziyordu. "Diana Hanım," dedi Zehra, dosyasını yavaşça kapatarak. "Bana anlattığınız her şey kulağa gerçek bir kabus gibi geliyor. Ama sizden biraz daha fazlasını duymam gerek. Beni bu hikayeye ikna etmek için değil, sizi gerçekten kurtarmak için." Diana hafifçe başını eğdi. Parmakları dizlerinde kenetlenmişti. Tırnakları neredeyse avuç içine geçecek kadar sıkılmıştı. Sonunda konuştu. "Ben bu ülkede doğmadım biliyorsunuz. Ama burası bana umut vermişti. Ta ki Edward hayatıma girene kadar." Zehra'nın kalemi bir an için hareket etmeyi bıraktı. "Başta her şey büyü gibiydi," dedi Diana. "Beni koruyacak, bana yeni bir hayat sunacak adam gibi görünüyordu. Ama her güzel kelime, her romantik jest aslında bir zincirin halkasıymış. İlk düşükten sonra başladı her şey. Doktorlar hep vücudun zayıf, stresten oluyor dedi. Ama o ilaçlar, Zehra Hanım, o ilaçlar bana yardımcı olmak için değildi. Onlar beni kontrol etmek için veriliyordu." "Kim verdi o ilaçları?" diye sordu Zehra. Yüzü ifadesizdi ama sesi titriyordu. "Edward," dedi Diana gözlerini kaçırmadan. "Kendi bağlantıları vardı. Bazı doktorlar, eczacılar, kiminin borçları vardı, kimini tehdit etti. Ve ben her seferinde daha çok yalnızlaştım." Zehra sustu. O anda kapı hafifçe aralandı. İçeri giren asistan elinde bir U S B bellek tutuyordu. "Bu valizindeki gizli bölmeden çıkan cihaz. Kriptolu ama çözmeye başladık." Diana gözlerini kapadı. "İşte şimdi, şimdi her şey değişebilir," dedi kısık sesle. Zehra asistanına başıyla onay verdi. "Bu sadece senin kurtuluşun değil, başkalarının da olabilir," dedi. "Eğer bu adam düşündüğümüzden daha büyük bir şeyin parçasıysa durdurmamız gerek." O an sessizlik çöktü. Sadece uzaktan gelen uçak motorlarının uğultusu ve havalandırmanın tek düze sesi duyuluyordu. Ama Zehra'nın gözlerinde artık farklı bir ışık vardı. Diana tek başına olmadığını ilk kez hissediyordu ve bu defa savaşmaya hazırdı. Zehra elindeki U S B belleğe bakarken içinde yükselen his sadece mesleki merak değildi. Bu iş sandığından çok daha büyük bir şeye dönüşmek üzereydi.
O an fark etti ki karşısındaki kadın yıllarca üzerinde çalıştığı sayısız dosyadan biri değil. Diana gerçekti. Gerçek bir kurban ve belki de hayatta kalmış nadir tanıklardan biriydi. "Şifresini biliyor musun?" diye sordu Zehra, gözlerini Diana'dan ayırmadan. Diana başını salladı. "Biliyorum ama yanlış girilirse içindeki her şey kendini yok eder. Edward böyle sistemleri severdi. Onun yöntemlerini öğrendim. Şifre sadece bir kelime, Clara." Zehra başını eğdi. Clara kimdi? Diana derin bir nefes aldı. Benim gibi biriydi. Belki de benden daha cesurdu. Ama artık hayatta değil. Zehra U S B'yi teknik ekibe verdi. Clara ile açmayı deneyin. Yalnız dikkatli olun. Kopyalayın, sonra açın. Dakikalar boyunca odada bir sessizlik hakim oldu. Bilgisayar ekranları yanıp sönüyor, teknik ekip harıl harıl çözümleme yapıyordu. Sonunda genç teknisyen soluk benziyle dönüp baktı. "Komiserim, bunu görmelisiniz." Zehra ve Diana ekrana doğru ilerlediler. Açılan dosyalar arasında Excel tabloları, hastane kayıtları, gizli hasta isimleri ve ilaç raporları vardı. Ama asıl sarsıcı olan klasörlerden biri Hasta X deneme notları adını taşıyordu. Zehra dosyayı tıkladı. İçeride Diana'nın adı ve soyadı defalarca geçiyordu. Her düşük detaylı şekilde belgelenmiş, kullanılan ilaç dozajları, alınan fizyolojik tepkiler, hatta psikolojik gözlemler bile kaydedilmişti. "Tanrım!" Zehra'nın sesi boğuk çıktı. "Bu bilimsel bir deney gibi ama insan üzerinde. Üstelik hiçbir yasal izni yok." Diana sessizce gözlerini ekrandan ayırdı. "Ben sadece bir kadındım. Anne olmak isteyen biri. O ise beni laboratuvar faresine çevirdi." O sırada kapı aniden açıldı. İçeri giren genç bir memur ellerindeki başka bir klasörü gösterdi. Edward Valente'nin yardımcısının evi basıldı. İçeride yedek ilaç kutuları, aynı progesteron etiketli ama içeriği farklı maddeler ve birkaç gebe kadının gizli çekilmiş fotoğrafları bulundu. Zehra derin bir nefes aldı, sonra telefona sarıldı. "Tüm sınır kapılarına Edward için kırmızı bülten çıkarın. Pasaportunu, kimliğini, kredi kartlarını dondurun. Kaçacak yer bırakmayın." Odaya tekrar sessizlik çöktü. Diana Zehra'ya döndü. "Eğer Edward yakalanmazsa bu sistem devam edecek. Bu sadece benim hikayem değil." Zehra gözlerinin içine baktı. "Sen artık sadece kurban değilsin, tanıksın ve tanıklar değişimin başlangıcıdır." O sırada İstanbul'un Avrupa yakasında bulunan özel bir hastanenin en alt katında Edward Valente eldivenlerini çıkartıp titizlikle küçük bir çantaya yerleştiriyordu. Saçları hala kusursuz taranmış, kravatı boğazına tam oturmuştu. Soğukkanlılığı, içinde kopan fırtınalara inat, yüzüne tek bir çatlak yansıtmamıştı. Kapının ardından silik adımlar yankılanmaya başlayınca bir an duraksadı. Elini sol cebine attı, parmakları küçük bir metal anahtara dokundu. Ardından döndü ve karanlık arşiv odasının gizli kapısından içeri süzüldü. Burası sadece birkaç kişinin bildiği bir geçitti. Tünel binanın otoparkına kadar uzanıyor, oradan da şehrin altyapı sistemine bağlanıyordu. Edward yıllar önce bu çıkışı gerekirse sessizce yok olabilmek için inşa ettirmişti. Ama bu kez karşısında yılların tanıdığı korkak kurbanlar değil, karşısında Zehra Yalçın vardı. Zehra telsizine seslendi. Ekip A, doğrudan laboratuvarın olduğu otuz üç B kapısına ilerleyin. Ekip B, otoparkı tutun. Dışarı çıkan tüm araçlar kontrol edilecek. İçinde siyah çanta olan biri varsa durdurulmadan bırakmayın. Diana, başında Doktor Marina ile birlikte ambulansın yanında bekliyordu. Elini karnına koymuştu, bebek tekmeliyordu. Sanki içinde taşıdığı hayat her şeyin sonunda yeniden doğuşun sembolü olacaktı. "Beni oraya götürün," dedi kararlılıkla. "Burası bitmeyecek, ben yüzleşmeden bitmeyecek." Zehra önce itiraz etti. Ama Diana'nın bakışlarında yıllar boyu bastırılmış bir çığlık vardı. Artık susacak hali yoktu. O sırada Edward tünelin sonunda bulunan elektrikli kilidi açmaya çalışıyordu. Ama o an koridoru saran tiz bir ses duyuldu. Bir köpeğin sesi, maksimum. Ardından karanlıkta yankılanan tek bir kelime, "Dur!" Zehra el fenerini doğrultmuş, yanında memurları ve Max'le birlikte tünelin girişindeydi. Max dişlerini gösterip öne atıldı. "Edward Valente, durmazsan ateş açılacak." Ama Edward dönüp baktığında yalnızca Zehra'yı değil, arkasında soluk soluğa gelen Diana'yı gördü. Bakışları kilitlendi. Bir zamanlar avucunda tuttuğu kadının şimdi karşısında dimdik durduğunu gördü. Diana bir adım attı. "Bu kadar kadını susturdun, korkuttun, beni kaybettin. Ama bugün her şeyin sonu." Edward sırıttı. "Sen hala kazanacağını sanıyorsun." Zehra silahını doğrulttu. "Sen hala kaçabileceğini sanıyorsun." Max ileri atıldı. Edward bir anlık tereddütle geri çekildi ama kaçacak yer kalmamıştı. Ellerini yavaşça havaya kaldırdı. O gece haber bültenleri İstanbul'un en büyük gizli sağlık skandalını konuşuyordu. Yüzlerce sayfalık belge, tanıklıklar, kayıtlar, her şey basına sızmıştı.
Edward Valente tutuklandı. Onunla birlikte çalışan doktorlar, danışmanlar, hatta bazı devlet görevlileri de soruşturma altına alındı. Ama asıl manşet bir kadına aitti. Diana Mendes, karanlıktan doğan cesaret, İstanbul Adalet Sarayı'nın on yedinci Ağır Ceza Mahkemesi salonu o sabah olağanüstü bir kalabalığa ev sahipliği yapıyordu. Basın, insan hakları örgütleri, kadın dernekleri ve uluslararası gözlemciler salonun dışına kadar taşmıştı. Girişte güvenlik çemberi genişletilmiş, içerideki herkes didik didik aranmıştı. Ancak ne kadar sıkı güvenlik olursa olsun o salonun içindeki hava bomba gibi patlamaya hazırdı. Sanık sandalyesinde Edward Valente oturuyordu. Ceketi hala kusursuzdu. Kravatı düzgün, sakalı tıraşlı. Ama gözlerindeki o tanıdık kibir artık zırh gibi parlamıyordu. Yerini içten içe kaynayan bir öfkeye bırakmıştı. Yanında üç avukatı ve bir P R danışmanı. Karşısında ise yalnızca bir kadın, Diana Mendes. Bembeyaz sade bir elbise giymişti. Karnındaki çocuk artık doğuma haftalar sayarken iyice belirginleşmişti. Ama gözleri, gözleri kuruydu. Artık ağlamıyordu. Artık korkmuyordu. Hakim içeri girdiğinde herkes ayağa kalktı. Diana'nın avukatı söz aldı. Sayın Yargıç, bugün yalnızca bir bireyin değil, sistematik bir kadın istismarının, yasa dışı tıbbi deneylerin, psikolojik işkencenin ve resmi makamlarda korunan karanlık bir ağın yargılandığı gün olacak. Sonra ses kaydı çalındı. O tek bir cümleyle herkesin yüreğini dondurdu. Eğer bir daha kaçmayı denersen seni öyle bir şekilde yok ederim ki kimse cesedini bile bulamaz. Edward'ın sesi telefondan kayıtlıydı. Soğuk, net, planlı. Avukat devam etti. Bu sadece evlilik içi şiddet değil. Bu bir devlet görevlisinin gücünü kullanarak insan hayatını deney malzemesine dönüştürmesidir. Tanıklar çağrıldı. Önce Doktor Marina, sonra teknik ekip. Ardından Zehra Yalçın delilleri bir bir mahkemeye sundu. Ardından geldi U S B bellekteki kadınların isimleri. İçlerinden bazıları salondaydı. Bazıları tekerlekli sandalyedeydi. Bazıları çocuklarını kaybetmiş, gözleri sönmüş annelerdi. Ve en sonunda sessizce dikkat çekmeden Max getirildi. Bu hayvan burada ne arıyor diye fırladı Edward'ın avukatı. Ama hakimin kararı kesindi. Bu köpek, sanığın suç ortağı olduğunu iddia ettiği eşine karşı defalarca koruma davranışı göstermiştir. Eğitim belgeleri ve davranış kayıtları dosyadadır. Köpeğin içeri girişi salonda neredeyse kutsal bir sessizlik yarattı.
Max usulca ilerledi. Doğruca Diana'nın yanına gidip yanına yattı. Bir işaret gibiydi. Artık yalnız değilsin. Hakim kararını açıklarken salonun havası ağırdı. Edward Valente, insan kaçakçılığı, yasa dışı tıbbi deney, ev içi şiddet, tehdit, sahtecilik ve cinayet teşebbüsünden ömür boyu hapis cezasına çarptırılmıştır. Diana gözlerini kapattı. İlk defa gerçekten derin bir nefes aldı. İstanbul'un kenar semtlerinden birinde, küçük ama tertemiz bir klinik sabahın erken saatlerinde ışıklarını yakmıştı. İçeride beyaz duvarların arasında yankılanan tek ses, yeni doğmuş bir bebeğin ağlamasıydı. Diana, yorgun ama huzurluydu. Kucağındaki minicik beden ona bir ömrün yorgunluğunu unutturuyordu. Küçük kızının ismini çoktan biliyordu. Clara. Kayıp giden tüm seslere, susturulan kadınlara, geçmişte kaybettiklerine bir anıt gibi Clara. Yanında doktor Marina vardı. Elini tutuyordu sessizce. "Bitti," dedi Marina, gözlerinden yaşlar süzülerek. "Hayır," diye fısıldadı Diana. "Daha yeni başlıyoruz." Aylar geçti. Dava dünya basınında manşet oldu. Güçlü adamın maskesi düştü. Manşetleri Avrupa'dan Latin Amerika'ya kadar uzandı. Edward Valente'nin sadece eşini değil, onlarca savunmasız kadını manipüle ettiği, yasa dışı tıbbi deneylere maruz bıraktığı ortaya çıktı. Ama artık susan yoktu. Diana'nın tanıklığı domino taşı gibi diğer kadınları da cesaretlendirdi. Hepsi birer birer ortaya çıktı. Onların hikayeleri karanlığa sıkışmış umutlar gibi açığa çıktı. Diana devlet korumasına alındı. Kızıyla birlikte başka bir şehirde yeni bir hayat kurdu. Küçük Clara büyürken etrafında sevgiyle dolu bir çevresi vardı. Max artık yaşlanmıştı ama hala Clara'nın yanında uyurdu. Ve bir gün bir vakıf kuruldu. Sesini Kaybetme. Sessiz Kadınlar için Dayanışma Platformu. Kurucusu Diana Mendes. Amacı, şiddet mağduru kadınlara hukuki, psikolojik ve tıbbi destek sağlamak. Simgesi, minik bir köpek patisi ve anne kucağındaki bir bebek. Açılışta yaptığı konuşma ise gazetelere şöyle yansıdı. "Bana kimse inanmamıştı. Ta ki bir köpek, bir kadın ve içimde büyüyen küçük bir umut beni koruyana kadar. Artık sessiz kalmayacağız. Artık korkmayacağız. Çünkü artık yalnız değiliz." Ve kalabalığın içinde gölgelerin gerisinden bir adam gülümsüyordu. Carlos. Yanında yaşlı ama onurlu bakışlı Max vardı. Clara'ya usulca göz kırptı. O küçük kız bir devrimin başlangıcıydı.